Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar. 8. sınıf tayfası basınç ünitesinin çanta yayınlarında bulunan karma test 1'ini çözüyoruz arkadaşlar. Çanta Yayınları Soru Bankası'nın karma test 1 sayfa 127 soru 1'den başlıyoruz. Öğretmen öğrencilerine ödev olarak bazı soruları soruyor. Bir deney düzeneğiyle soruların cevaplarının araştırılmasını istiyor. Düzenek bu. Barış hazırladığı bu düzeneklerle hangi soruların cevaplarını bulabilir diyor bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar düzeneklere baktığımızda her iki düzenekte ağırlıklar aynı. İki tane tuğla var. Fakat yüzey alanları farklı. Neyi farklı kılmışsak onun etkisini gözlemleyebiliyorduk. Ona da bağımsız değişken diyorduk. Dolayısıyla burada sadece yüzey alanı farklı olduğu için yüzey alanının etkisini gözlemleyebiliriz. Basıncın cismin yere temas eden yüzey alanına bağlılığını cevaplayabiliriz. Peki cismin ağırlığına bağlılığını cevaplayabilir miyiz? Hayır. Çünkü iki düzeneğimizde ağırlıklar aynı. İki düzenekte farklı olanın etkisini, bizim farklı kıldığımızın etkisini gözlemleyebiliriz. O yüzden 2 olmaz. Zaten basıncın cismin yoğunluğuna bağlılığını da buradan ispatlayamayız arkadaşlar. Çünkü bu sıvı değil katıdır. O yüzden cevabımız yalnız bir Adana. Farklı ve güzel bir soruyla yine karşı karşıyayız. Tahta kule oyununda her sırada 3 tahta blok vardır. İlk 3 tahta blok enlemesine ise sonraki 3 tahta blok boylamasına dizilir. Tahta kule hazırlandıktan sonra oyuncular tahta kulesinden sırasıyla bir tahta blok çeker ve kulenin en üstüne dizmeye başlar. Oyuncuların hangi tahta bloku çektiği tabloda gösterilmiştir. Baran X'i çekmiş, Gözde Y'yi, Koray Z'yi, Melis T'yi. Buna göre hangi oyuncunun hamlesi tahta kulenin zemine yaptığı basıncın artmasına sebep olmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki çekip üste diziyor. Şimdi Baran mesela Gözde Y'yi çekti üste dizdi. Yani ağırlık değişmedi. Yüzey alanı da değişmedi. Basınç değişmez. Koray Z'yi çekti üste dizdi. Melis T'yi çekti üste dizdi. Bu yaptığı olaylarda ağırlık da değişmiyor, yüzey alanı da değişmiyor. Fakat Baran X'i çekip üste koyduğunda yine ağırlık değişmiyor. Fakat X'i çektiğinde yere değen yüzey alanı çekmeden önce 3 blok iken bakın 3 tane tahta yere değiyor ama X'i aradan çekerse ne olur arkadaşlar? Buradan bir boşluk oluşur. Yüzey alanı azalır. Dolayısıyla yüzey alanı azaldığı için basınç artar. O zaman ne diyeceğiz? Baran çektiğinde basınç artıyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor. Soru 3. Masa üzerinde sürahi ve bir saksı bitkisi bulunuyor. İkinci durumda birinci duruma göre aşağıdaki niceliklerden hangisi değişmez? Peki ne yapmışız? Sürahideki suyun bir kısmını saksı bitkisini sulamak için kullanmışız. Buharlaşmayı ihmal etmek şartıyla.
Hangisi değişmez diyor bize. A şıkkı sürahinin tabanındaki sıvı basıncı. Arkadaşlar sürahideki suyun yüksekliği azaldığı için tabanındaki sıvı basıncı ne olacaktır? Azalacaktır. B. Sürahinin masaya yaptığı basınç. Evet, sürahinin kendisi katıdır. İçindeki su eksilip sürahinin ağırlığı azaldığı için basıncı azalacaktır. Bizden değişmeyeni istiyor arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Saksının masaya yaptığı basınca bakalım. Şimdi saksıya su eklediğimiz zaman saksının ağırlığı artacaktır. Saksının kendisi katıdır. Katılar ağırlık arttıkça basıncı artar. O yüzden burada da basınç artar. Değişmeme durumu yok. D şıkkına bakalım. Masanın zemine yaptığı basınç. Şimdi masanın iki durumda da zemine değdiği yüzey alanı aynı. Peki masanın ağırlığı da aynı mı? Evet, aynı arkadaşlar. Çünkü saksı da sürahi de masa üzerinde. Siz sürahiden suyu saksıya dökerseniz saksının ağırlığı artacak, sürahininki azalacak ama masanın üzerindeki cisimlerin toplam ağırlığı değişmeyecektir. Dolayısıyla ağırlık değişmemiş, yüzey alanı değişmemiş. O zaman masanın zemine yaptığı basınç da değişmez arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. Soru 4'teyiz arkadaşlar. Yine farklı güzel bir soru arkadaşlar. Ne demiş? Deniz sabah işe geldiğinde damacanadaki su seviyesi birinci durumdayken su şişesini tamamen dolduruyor. Öğle vakti ise damacanadaki su seviyesi ikinci durumdayken su şişesini tamamen tekrar dolduruyor. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar sabah şişeyi doldurduğunda sıvının yüksekliği daha fazla. Öğlen sabah doldururken sıvının derinliği bu kadarken öğlen doldururken sıvının derinliği bu kadar. Yani sabah sıvının derinliği daha fazla. Sıvının basıncı daha fazla olduğu için su daha hızlı gelecektir arkadaşlar. Ve sabah şişe daha uzun sürede dolmayacaktır. Daha kısa sürede dolacaktır. Basıncı daha çok olduğu için. Öğlen şişe daha kısa sürede değil, daha uzun sürede basıncı az olduğu için. Sabah musluktan akan su daha tazyiklidir. Evet. Buna doğru diyeceğiz. Çünkü basıncı daha fazla olduğu için su daha hızlı gelecektir. D. Kabın tabanındaki su basıncı hiç değişmemiştir diyor. Yanlış olur. Suyun yüksekliği giderek azalıyor. Basıncı azalması gerekiyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Sayfa 128 soru 5'teyiz arkadaşlar. Sönmüş bir basketbol topunun içine pompa ile hava basılarak şişiriliyor. Topun her tarafının aynı anda hareketlenip düzgün bir şekil aldığı görülüyor. Neden arkadaşlar? Çünkü içine hava basarsanız topun içindeki havanın basıncı her tarafında aynı olacaktır. Topun her tarafını dışa doğru aynı miktarda itecektir. Bu da topun düzgün bir şekilde şişmesini sağlayacaktır. Yani topun içindeki havanın basıncı her yerinde aynı. Her yerinde aynı olmasaydı topun bir yeri fazla bir yeri az şişecekti. Topun düzgün bir şekilde şişirilmiş olması nedir arkadaşlar? Kapalı kaplarda gaz basıncının kabın her noktasında aynı olmasını bize ne yapıyor? Ispatlıyor. O yüzden Bursa diyoruz. Diğer şıkları okumaya gerek yok.
Güzel bir soru daha arkadaşlar. Bir deneyde yapılan işlemler aşağıda sıralanmış. Aynı hacimde su özdeş plastik K ve L kaplarına koyuluyor. Deliklerdeki oyun hamurları aynı anda açılıyor. Kaplardaki deliklerden fışkıran sulardan hangisinin daha uzağa gittiği gözlemleniyor. Ve diyor ki bu deneyde sıvı basıncını etkileyen faktörlerden sıvının derinliği gözlemlendiğine göre. Yani derinliğe etkisi. Yani derinlik arttıkça acaba sıvı basıncı artıyor mu azalıyor mu? Bunu inceliyorsak arkadaşlar bakın bağımsız değişkenimiz burada derinlik olacak. Yani biz aslında ne yapacağız? Derinliği farklı kılacağız. Diğer her şeyi aynı yapacağız arkadaşlar ki derinliğin etkisini gözlemleyelim. Buna göre birinci işlemde aşağıdakilerden hangisi yapılmıştır? K ve L kapların tabanına yakın aynı noktalarda. Hayır arkadaşlar, farklı derinlikteki noktalarda olacak. K ve L kapların üst kısmına yakın aynı noktalar dediği için derinlik aynı olamaz. Farklı olacak ki derinliğin etkisini gözlemleyelim. C şıkkına bakalım. K kabının ortasından L kabının tabanına yakın yerinden iğne ile birer delik açılıp delikler oyun hamuru ile kapatılıyor. Şimdi her ikisi iğne ile açılıyor. Deliklerin çapı aynı olacak ve derinlikleri farklı olacak. Birisi ortasından, birisi tabanına yakın yerden. Yani bu bizim amacımıza uygun olacak arkadaşlar. Yani delikler farklı yerden, diğer her şey aynı yerden. Bir de D şıkkına bakalım. K kabının ortasından iğne ile L kabının tabanına yakın yerinden iğneden kalın bir çiviyle diyor. Şimdi bu yanlış olur arkadaşlar. Tamam, burada derinlikler farklı ama deliklerin çapları, genişlikleri de farklı olur. Sadece derinlik farklı olacak. Bağımsız değişken bir tane olur. O da sebebini merak ettiğimiz şeydi arkadaşlar. Kontrollü deneyden hatırlıyorsanız. Burada deliklerin çapı farklı olduğu için olmaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Soru 7 arkadaşlar. Yine farklı güzel bir soru. Pipet, pet şişe ve balonlarla şekildeki model hazırlanıyor. İkinci durumda alttaki balona uygulanan kuvvet ile kırmızı balonun içe doğru büzüldüğü görülüyor. Bunlar da bakın şekilleri incelersek işte bu da esnek bir balon, burada da kesilmiş bir balon var. Şişenin ağzını kapatmışız. Ağzına bir hortum pipet geçirmişiz. Pipetin diğer ucuna da balon bağlamışız arkadaşlar. Bu kesilmiş balonu içe doğru ittiğimizde aslında ne yapıyoruz? Biz bu şişenin içindeki havayı sıkıştırıyoruz. Şişenin içinde sıkışan hava da dışarıdan bu balona hemen bu basıncı iletip balonun büzülmesine, dolayısıyla balonun içindeki havanın dışarı çıkmasına sebep oluyor. Biz buraya basınç uyguluyoruz. Bu uyguladığımız basınç ne oluyor? Aslında şişenin her tarafına iletiliyor. Balona da iletiliyor. Balonun büzülmesiyle de balona ilettiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir kere bu durum gerçekleşmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi vardır demiş bize. Sıvılar basıncı her yöne aynen iletir. Alakası yok. Burada şişenin içinde bir kere hava var arkadaşlar. Sıvı olduğunu bize söylememiş. Pet şişe ve balonlarla şekildeki model hazırlanıyor arkadaşlar.
Kapalı kaplarda gaz basıncı kabın her yerinde aynıdır. Bu bilgi doğru fakat bu deney onu ispatlamıyor. Bu deney yüksek basınçtan kurtulan sıvı, bir kere dediğimiz gibi burada hiç sıvı yok arkadaşlar. O yüzden C yanlış. D, gazlar basıncı her yöne eşit bir şekilde iletir. Bize ne yapıyor? Ispatlıyor. Çünkü biz buradan gazı sıkıştırıp basıncını arttırdığımızda bu artan basınç balonun her tarafında ne yapıyor? Aynı anda iletiliyor ki balonun her tarafı büzülüyor, sönüyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Evet, soru 8'deyiz arkadaşlar. Karma test 1'in son sorusu sayfa 128. Ayça ve Ayla pano çivilerinin işaret ve baş parmaklarının arasına alarak şekilde gösterilen büyüklükte kuvvet uyguluyorlar. Arkadaşlar bir şeyi iki parmağımızın arasına sıkarsak aslında o şeyin bizim iki parmağımıza da uyguladığı kuvvet eşit olur. Çünkü hareket yoksa net kuvvet eşit olması lazım. Yani zıt yöne uygulanan kuvvetler eşit miktarda olması lazım. Bakın burada iki tarafa 4 Newton'luk kuvvet uygulanmış fakat sivri olan tarafın yüzey alanı küçük olduğu için bunun basıncı daha büyüktür. Burada da 2 Newton'luk kuvvet uygulamışız. Fakat sivri tarafın basıncı daha büyük olacak. Yani burada Ayça'nın baş parmağıyla Ayla'nın işaret parmağının yüzey alanları aynı. Fakat uygulanan kuvvetler farklı. Ayça'nın baş parmağına daha büyük kuvvet uygulandığı için ve yüzey alanı küçük olduğu için en büyük basınç ne olacaktır? Ayça'nın baş parmağında gerçekleşecektir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Karma test 2 soru 1'deyiz arkadaşlar. Öğretmen sınıfa getirdiği özdeş tuğlalar ile şekildeki düzenekleri hazırlıyor. Düzenekleri incelediğimizde arkadaşlar bakın K düzeneğinde birer tuğla var ve tuğlaların yüzey alanları farklı. Dolayısıyla burada yüzey alanının etkisini, yüzey alanının basıncı etkisini gözlemleyebiliriz. Bağımsız değişken de yüzey alanı. L düzeneğine baktığımızda arkadaşlar bu sefer yüzey alanları aynı. Bakın ince tarafları yere değmiş fakat ağırlıkları farklı. Burada iki tuğla, burada bir tuğla. Buradan da ağırlığın etkisini gözlemleyebiliriz. Bağımsız değişken ağırlık olur. Neyi farklı kılmışsak onun etkisini gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu etkinlikle ilgili olarak K düzeneği kullanarak yüzey alanı ile basınç arasındaki ilişki gösterilir. Doğru. 2. L düzeneği kullanarak ağırlık ile basınç arasındaki ilişki gösterilir. Doğru. 3. L düzenindeki iki tuğladan oluşan sistem kumda en derin izi bırakmıştır. Bakıyoruz, bu da doğru arkadaşlar. Çünkü burada bu tuğla hem ağırlığı diğerlerinin iki kat hem de yüzey alanı zaten küçük. Küçük olanlara eşit. Yani tamam bu üçünün yüzey alanı eşit fakat bunun ağırlığı bu ikisinin iki katı olduğu için basıncı en fazla olan L düzenindeki iki tuğladan oluşan sistem olacaktır arkadaşlar. Hani en derin izi bırakmış demiş. Basıncı en büyük olduğu için en derin izi bırakacaktır. O yüzden cevabımız Diyarbakır olacak.
Karma test 2 soru 2'deyiz arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Buna göre sıvı basıncının derinliğe ve sıvı yoğunluğuna bağlı olduğunu ispatlamak isterse hangi iki düzenek karşılaştırılmalıdır? Arkadaşlar derinliğin etkisini gözlemliyorsak sadece derinlik farklı olacak. Bakınız 1 ile 2'de hem derinlik hem yoğunluk farklı. Yani farklı cins sıvılar olduğu için yoğunlukları farklı. 1 ile 2 olmaz. 2 ile 3'e baktığımızda aynı cins sıvı ve farklı derinlikte. O zaman 2 3 olabilir arkadaşlar. Peki 1 ile 2 olmayacağı için A ve D şıkkını eledik diyelim. Yoğunluğa bağlılığını bu sefer yoğunluğu farklı, derinliği aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakınız o da hangisi? 1 ile 3 kendini gösteriyor burada. Peki 3 ile 4 olur mu arkadaşlar? Bakın 3 ile 4 noktalar aynı seviyede ama noktaların üzerindeki sıvıların yükseklikleri farklı, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani derinlikleri aynı olması lazım. Ama bunlar aynı derinlikte değil. Bunun üzerinde daha çok sıvı olduğu için 3 ile 4 olmaz arkadaşlar. 1 ile 3'e baktığımızda bakın derinlikleri aynı, cinsleri yani yoğunlukları farklı olduğu için yoğunluğun etkisini 1 ve 3. sıvılarda gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla derinlik 2-3, yoğunluk 1-3 olacak. Cevabımız da Bursa olacak. Soru 3. Su dolu şişede 3 farklı derinlikte özdeş X, Y ve Z delikleri açılıyor. Delikler açıldığı anda fışkıran suyun ulaştığı en uzak mesafeler ölçülüp tabloya yazılmıştır. Suyun ulaştığı en uzak mesafenin 25 santim olması için şişede açılacak deliğin konumu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi derinlik arttıkça basıncın arttığını, basıncın arttıkça da suyun daha uzağa fışkıracağını biliyoruz arkadaşlar. Bakınız en alttaki delikte olan Z 30 santim uzağa fışkırtmış. Y ise 20 santim uzağa fışkırtmış. O zaman 25 santim uzağa fışkırtması için açacağımız delik Y ile Z'nin arasında olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız direkt C şıkkı oluyor anlattığımız sebeplerden. Soru 4. 4 kişilik bir aile şekildeki otomobille yolculuk ediyor. Otomobilin yola yaptığı basıncı azaltmak için verilenlerden hangilerinin arttırılması gerekiyor arkadaşlar diyor. Şimdi eğer ağırlık artarsa katı basıncı artar değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla siz yolcu sayısını arttırırsanız ne olur? Bu basınç artar. Ama basıncı azaltmak gerekiyor. Azaltmak için diyor. Dolayısıyla yolcu sayısı basıncı artırdığı için yanlış olur. Bagajdaki yük miktarı da ne yapacaktır? Ağırlığı arttırıp basıncı artıracaktır. Yanlış olur. Çünkü biz basıncı azaltmak istiyoruz. Basıncı azaltmak için ne yapmamız lazım? Yüzey alanını arttırmamız lazım. Lastik genişliğini artırdığımızda yüzey alanı artacak. O yüzden lastik genişliği ne yapacak? Basıncı azaltacak. O yüzden cevabımız ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. Soru 5, sayfa 130'dayız arkadaşlar. Magdeburg küresi içi boş iki yarım küreden oluşur diyor.
İçi boş iki yarım küre birleştirdikten sonra içindeki hava emildiğinde küreleri açmak için uygulanan kuvvetler çok büyük olmasına rağmen küreler açılmaz. Neden açılmaz arkadaşlar? Siz bunları birbirine değdirip içindeki havayı boşaltırsanız bu kürenin içinde hava azalır. Dolayısıyla basıncın az olduğu bir alan oluşur. Dışarıda da açık hava basıncı olduğu için, dışarıdaki hava basıncı yüksek olduğu için içerideki havadan içeri girmek istiyor arkadaşlar. Kürenin içine girmek istiyor açık hava basıncından dolayı. Fakat bir yol bulamıyor. Bu sefer ne yapıyor? İki küreyi birbirine doğru büyük bir kuvvetle itiyor arkadaşlar. Zira açık hava basıncı büyük bir basınç. Dolayısıyla büyük kuvvetler oluşturur. Yani bu iki kürenin birbirinden ayrılmama sebebi nedir arkadaşlar? Açık hava basıncıdır. Aşağıdaki günlük hayattaki bazı basınç uygulamalar örnekleri verilmiştir. Verilen örneklerden hangilerinin gerçekleşmesinde kürenin açılmasını engelleyen etkinin rolü vardır? Yani bize diyor ki aslında bu örneklerden hangileri açık hava basıncı ile ilgilidir? 1. Lavabo açmada kullanılan vantuz bir yüzeye yapıştırılıp içindeki hava çıkarılırsa yüzeyden sökülmesi zorlaşır. İçindeki havayı çıkardığımızda orada da aynen iç tarafta hava basıncı az olduğu için açık hava basıncından dolayı içeriye hava girmek istiyor. Vantuzu o yüzden yüzeye yapıştırıyor, sökülmesi zorlaşıyor. Dolayısıyla bu da açık hava basıncı arkadaşlar. İkinci örnek, içinde su bulunan delik bir bidon akarken ağzı kapak ile kapatılırsa delikten su akmaz. Neden? Şimdi arkadaşlar şişede bir miktar su boşalır arkadaşlar. Böyle bir şişe basit çizelim. Kapağını kapatmışız. Buradan bir delik açmışız. Burada su var. Bu delikten biraz su aktıktan sonra buradaki boş havanın basıncı azalır. Çünkü su azaldığı için hani hacim artar, basıncı azalır. Basıncı az olduğu için dışarıdaki hava bu şişenin içine girmek ister. Şişenin her tarafına basınç uygular. Deliğin ağzına da, deliğin çıktığı yere de basınç uygular. Bu da suyun dışarı akmasını engeller. Dolayısıyla bu da açık hava basıncı arkadaşlar. Mutfak tüpünde bulunan tüpün butan gazı yüksek basınca dayanıklı çelik kaplarda sıvılaştırılmış olarak depolanır. Kabın vanası açılınca gaz hale geçer. Burada ne var arkadaşlar? Burada kapalı bir kapta sıkıştırılmış gaz var. Hani siz o ne yapıyorsunuz? O tüp gazını sıkıştırıyorsunuz. O kadar sıkıştırıyorsunuz ki sıvılaşıyor. Sonra bir hortum bağlayıp vanayı açtığınızda içerideki gazın basıncı dışarıdan fazla olduğu için dışarıya fışkırıyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu kapalı kaptaki gazın basıncı ile ilgilidir arkadaşlar. Dolayısıyla açık hava basıncı ile ilgili olan birinci ve ikinci örnektir. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Soru 6'dayız arkadaşlar. Bir akvaryumun içerisinde su hortumu yardımıyla boşaltılacaktır. Akvaryumun boşalması için yeterince uzunlukta olan hortumun ucu hangi yöne doğru tutulmalıdır diyor. Şimdi siz hortumu buraya koydunuz arkadaşlar. Aynen şey gibi su deposunun aşağısındaki evlere su kendiliğinden gider ama yukarısındakilere gitmez. Şimdi bu akvaryumdaki su seviyesini düşünürsek su seviyesi şu hizada.
Siz suyun aşağı akmasını istiyorsanız o zaman hortumun ucunu o hizanın aşağısında tutmanız lazım. O hizanın aşağısında olan nokta da hangisidir? 4 numaralı yöndür daha doğrusu. O yüzden cevabımız Diyarbakır arkadaşlar. Soru 7. Bir barajın yandan kesiti şekilde gösterilmiştir. Barajı yandan kesitine bakarsak baraj duvarı aşağıya indikçe genişliyor arkadaşlar. Barajın üst kısmındaki duvar ince iken alt kısmındaki duvarın kalınlaştığı görülüyor. Barajda böyle bir mimari uygulanmasının sebebi verilenlerden hangileriyle ilgilidir? Yani siz baraj duvarını böyle aynı genişlikte yapmıyorsunuz. Aşağı indikçe daha çok genişletiyorsunuz. Neden? Çünkü arkadaşlar sıvıların derinliği arttıkça basıncı artar. Şimdi üst tarafta sıvı basıncı bu kadar kuvvet oluştururken alt tarafta basınç yüksek olduğu için daha büyük kuvvet oluşturuyor. Siz duvarı aynı kalınlıkta yaparsanız duvar alttan ne olacaktır? Patlayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla derinlik arttıkça sıvı basıncı arttığı için biz de aşağılara inildikçe ne yapıyoruz? Duvarı daha geniş yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sıvı basıncının derinlikle ilişkili olmasından dolayı aşağılara inildikçe alt kısmın daha kalınlaştığı görülür. Peki bileşik kaplarda sıvı seviyesinin bağlı olduğu bütün kaplarda aynı olması. Evet, bu aynı olur ama buradaki verilen örnekte yani duvarın geniş yapılma, aşağı indikçe geniş yapılmasının sebebi bu değildir arkadaşlar. Cisimlere havanın bir basınç uygulaması da alakası yok. O yüzden cevabımız yalnız bir Adana. Soru 8. İçi su dolu özdeş pistonlardan oluşan sistemde P pistonuna bir kuvvet uygulanıyormuş. Tabi RS pistonları da hareket edebilen pistonlar. Bu kuvvetin etkisiyle R ve S pistonlarının ilerleme mesafeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar siz P pistonuna bir kuvvet uygulayarak ne yapıyorsunuz? Aslında sıvıya bir basınç iletiyorsunuz. Sıvıya bir basınç uyguluyorsunuz. Ve sıvıya uyguladığınız bu basınç sıvının her tarafına aynı anda ve aynı şiddette iletildiği için P, R ve S pistonları da ne yapacaktır? Aynı basınç etkisiyle aynı miktarda ne olacaktır? Açılacaktır. İlerleyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla her ikisi aynı miktar ilerler. 5 santim mi 3 santim mi bilemeyiz ama ilerleme miktarları eşit olması lazım. Bakın A'da farklı ilerlemiş, B'de farklı ilerlemiş, C'de farklı ilerlemiş ama D''de farklı ilerlemiş ama C şıkkında her ikisi 2 santim eşit olması gerektiği için cevabımız ne oluyor? C şıkkı oluyor. Bu şekilde ikinci karma testimizi bitirdik arkadaşlar. Diğer karma testlerimizle de devam edeceğiz.